Esselamu Aleyküm efendim, mukaddes şehirden, Kudüs'ten hepinize selam olsun. Muhterem kardeşlerim, sizlere bu Kudüs manzarasında güzel bir dua tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Bu dua Yuşa Aleyhisselam'ın duasıdır. Sizler bu dua ile ne muradınız varsa, Allah'tan ne isterseniz çok kısa sürede kavuşabilirsiniz. Böyle kuvvetli bir dua. Anlattığım zaman zaten anlayacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde diyor ki, güneş hiç kimse için alıkonulmaz. Yani güneş bat, vakti gelince batar, vakti gelince doğar. Ancak bu diyor Yuşa aleyhisselam hariç. Çünkü Yuşa aleyhisselam güneşin batmasını engellemişti. Ne zaman? Beytül Makdis'i fethederken, yani Kudüs'ü fethederken. Şu anda görmüş olduğunuz bu Kudüs'e fetih için gelmişti Yuşa aleyhisselam. Yuşa aleyhisselam kendisi Musa aleyhisselam zamanında yaşadı. Nebi ama Resul değil. Yani Musa aleyhisselamın şeriatı üzere bir peygamberdi. Ve aynı zamanda Musa aleyhisselamın akrabasıydı. Yuşa aleyhisselamın annesi Musa aleyhisselamın kız kardeşiydi. Yuşa aleyhisselam Kudüs'ü fethetmek için buraya geldiği zaman sevgili kardeşler, Musa aleyhisselamın şeriatında biliyorsunuz cumartesi günü her şey yasak, savaşmak da olmaz, hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla cuma günü güneş batacak artık. Yani artık yasaklar başlayacak ama hala şehri fethedemediler. Güneş batarsa askerler savaşmayı bırakacaklar. Böylelikle şehir fethedilememiş olacak, ara verilmiş olacak. Yuşa aleyhisselam bir dua etti. Ellerini semaya kaldırdı, dedi ki ya Rabbi dedi bu duadan sonra bu şehri biz fethedene kadar bu güneş batmasın dedi. Allah'tan bunu istedi ve evet güneş şehir fethedilene kadar batmadı sevgili kardeşler. Efendimizin hadis-i şerifinde buyurduğu hadise budur. Biz de inşallah güneşin batmasına dahi engel olan, muratlarımıza kavuşabileceğimiz bu kıymetli duayı ekrana yazıyoruz. Sizler de Yuşa Aleyhisselam'ın bu duasıyla Allah'a iltica ederseniz ne isterseniz çok kısa zamanda ikram edildiğini göreceksiniz. Yeter ki inanarak yapın. Beytül Makdis'ten, Mescid-i Aksa'dan, Kubbetü Sahra'dan, Kudüs Şerif'ten sizlere selam olsun ve selam.